One Pace serüveni kaldığı yerden devam ediyor. Yeni bölümler Anizium'da seni bekliyor.
Para, şöhret, güç. Dünyada sahip olunabilecek her şeyin sahibi Korsanlar Kralı Gold Roger.
Adım Monkey D. Luffy.
Neredeyse bir iblis kadar korkutucu ve kurnaz biri o.
Eğer kafa bir adamsa belki onu tayfama alabilirim. Hangisi bilmediğimden hepsini getirdim.
Üçü de benim kılıcım. Üç kılıç tekniğiyle savaşıyorum.
Fakat şundan eminim ki bu hasır şapka o meyvelerden birinin yeteneğine sahip.
Lastik, lastik! Ben Korsanlar Kralı olacağım. Kararımı çoktan verdim. O yüzden uğrunda ölsem bile bana uyar. Kim bu yaşlı koca karı?
Bu korsanlardan mısınız yoksa?
Hepsi kana susamış. Eğer hırsız ya da korsan olduğumuzu söylersek.
Korsanız biz. Kaçın! Tekrar görüşmek üzere. One Piece'in ilk on bölümü şimdi Türkçe dublaj seçeneğiyle Anizium'da.